Günaydın, tünaydın ya da iyi akşamlar artık ne zaman izliyorsanız ama bana yeni günaydın. Bugün çalışmıyorum. O yüzden bugün diyorum ki yazlıkları ve kışlıkları yer değiştireyim. Normalde hiç böyle bir şeye ihtiyaç duymamıştım bu zamana kadar. Beraber artık <laughs> Allah ne verdiyse onları yerleştireceğiz ya. Tek bir dolabım var. Ona da zaten yazlıklar zor sığıyor. <laughs> Bakalım o kadar eşyayla kışlıkları nasıl düzenleyeceğim.
İlk iş tabii ki de kahvaltı. Önce bir dilim ananas kesiyorum kendime ve ben ananası markette kestirmiyorum kabuğunu. Çünkü o zaman ananasın birçoğu çöpe gitmiş oluyor. Kendim ayıklıyorum. Bir de geçenlerde yaptığım kahvaltılık burritom vardı. Ondan yaptım yine. Şimdi dizimle beraber kahvaltımı yapacağım.
Lunch is ready. Yay!
Thank you.
Bon appetit. I feel we have lunch more often together now. Normally.
Ve şu anda çok güzel bir şey oldu. Halılarım geldi sonunda. Tada! Halılarım geldi. Rengi bayağı güzel gözüküyor. Yani beklediğim gibi sarı gibi duruyor burada aslında biraz ışıktan ama sarı değil. Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın anneciğim? Kulağını yerim senin. <laughs> Boyutu bir an küçük mü demiştim ama bence ideal ya. Yani çok çok halı halı olmasını da sevmiyorum. Her yeri kaplamasındansa böyle her yeri daha rahat olur. Ya izin ver bunu sereyim, dur. Şapşal. Bakar mısınız? <laughs> Gerçekten tam bir ev oldu. Ve yumuşacık. Sevdin mi Kaju? Sevdin mi anneciğim? En çok Kaju mutlu oldu bunda çünkü nefret ediyordu yerin parke olmasından.
Halılar bayağı güzel oldu yani. Renk seçimini bence çok çok güzel yapmışım. Şöyle buradan zaten ev bu kadar. <laughs> Burası da yatak odam. Böyle görebileceğiniz gibi şurada bir dolabım var. Şimdi bu da banyo. Şu banyodaki halıları da çok ucuza almıştım gerçekten. Kaju sürekli işiyor diye. <laughs> Ve burası da çok güzel oldu. Ah Büşra'cığım, şu banyonu bir silseydin değil mi? Burası banyom. Böylece size küçük bir ev turu da yapmış oldum aslında. Hoppa. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlatıyoruz. Nasıl yapacağım acaba bu dolap değişimini? Her kıyafette gözüm var. O zaman şimdi bana kolay gelsin diyebilir miyiz acaba? Burayı böyle düzenlerken ve her yer her yerdeyken aslında kendime şöyle bir söz vermek istiyorum. Bu kış giymediğim, hiç giymediğim herhangi bir şey olduğu zaman kışın sonunda yazlıkları koyarken bunu gerçekten ya satacağım ya vereceğim ya dolaba koyacağım, bir şey yapacağım ama bu kadar uğraşın içinde kalmayacağım. Bu da yazdığım buraya bir nottur. Düşülsün. Hayır. Ve hazırız. Friends izleyeceğim. Çünkü onlar böyle arkadaşlarıyla buluştuğunda Çin restoranından falan sürekli yemek noodle söylüyorlardı. Böyle kutuda geliyordu. Öyle yiyorlardı. O benim çok hoşuma gidiyordu. O yüzden ne zaman bir noodle yapsam sanki böyle o Friends'teki arkadaşlarımla oturuyormuş hissinde oluyorum ve beni mutlu hissettiriyor.
Being trained by another waitress?
Oh, sure.
Do you need me to train somebody new?
Hayır.
Good one.
Evet, hayır.
Actually, Terry wants you to take the training again. Whenever.
You have no backhand. Excuse me a little while. I have a very solid backhand, like a Marine. Santa, Rudolph, and Baby Jesus.
Videomuzun kapanışına geldik. Özellikle şu yazlık kışı ayırmak benim için bir işkenceydi. Onu hallettik beraber. Ve şunu istiyorum, yani eğer böyle önerileriniz varsa dolap düzenlemesine dair ya da şunu şuraya koysan daha iyi olur dediğiniz, gerçekten çok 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 memnun olurum. Ben şimdi yeşil çayımı içiyorum. Bir yandan dizimi izliyorum. Böyle bir gün kapanışı yapıyorum. Umarım sizin de gününüz çok çok güzel geçmiştir. Hepinizi öpüyorum.